Evet arkadaşlar, yepyeni videolarla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta yeni yeni videolarla karşınızdayız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar köylüler geri döndü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Niye gittiklerini buldum arkadaşlar, siz yokken. Şöyle arkadaşlar köyü, köyün kahramanı olduk arkadaşlar. Baskına uğradık arkadaşlar. O anda video çekemedim o heyecanla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köyleri korumaya başladım. Çok iyi savaş, çok savaş, savaş, çok köyü korumak çok zor oldu arkadaşlar. Yağmacılar her bir yandan saldırdı arkadaşlar. Demir golemler yapmaya yapmak mecburunda kaldık arkadaşlar. Hatta üç dört tane göstereyim şöyle arkadaşlar. Bir tane demir golemimiz burada arkadaşlar. üç dört tane demir golem yaptık arkadaşlar mecburen. Hatta iki tane daha vardı ama onlar da bakın arkadaşlar, bir tanesi de orada arkadaşlar, gördüğünüz gibi demir golemler devreye devre atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta arkadaşlar şurada bir tane şeyli zümrüt hayır duruyordu arkadaşlar. Size onu da göstereyim. Var mı orada? Yok. Arkadaşlar çok zor oldu bizim için o yağmacı köyleri kurtarmak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şu kenar butonuna köyün kahramanı yazıyor arkadaşlar. Kahramanı yazıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onu boş verin. Şimdi kanalıma abone olanlar iki kişinin ismini daha yeni söyleyeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi söyle söyleyelim arkadaşlar. Ozan abone olmuş arkadaşlar. Mahmut yanlışlıkla Mehmet Mehmet abone Mehmet abone olmuş arkadaşlar. Mehmet abone olmuş. Bu kadar arkadaşlar. İki kişi. Ozan Ozan kardeşimize teşekkür ederiz. Mehmet kardeşimize teşekkür ederiz arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. yüz yüz beş kişilik bir aile olduk arkadaşlar. Devamında bekliyoruz arkadaşlar. Hedefimiz bir normal bir milyon arkadaşlar ama şu anlık bin hedefimiz arkadaşlar. Bana destek olma, olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup arkadaşlar destek olabilirsiniz. Bir önceki videomuzda arkadaşlar gördü, gördüğünüz üzere bu villamı yapmıştık arkadaşlar. Şu tarla yoktu önünde. Tarlayı sonradan ekledim arkadaşlar. Tarlayı ben sonradan ekledim. Bu fotoğrafı sonradan yaptık arkadaşlar. Şu koyun yerinde vesaire arkadaşlar. Şu koyunların yerinde sonra inşa ettim arkadaşlar. Buraya da nasıl olmuş, güzel olmuş arkadaşlar. Buradan da değişik değişik hayvanlar düşüyor arkadaşlar. Güzel oluyor bir yandan. İçeri girip kesiyoruz yani arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle koyunlarımız var. Evet. Şimdi aşağı inelim arkadaşlar. Şurayı da şöyle yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuraya da küçük bir balkon yaptım arkadaşlar. Şurayı da balkon olarak kullanıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şurayı da balkon olarak kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar alt ve üst size şimdi göstereceğim. <clears throat> Bu size niye o videoyu gö- çekme göstermedim arkadaşlar. Bu arada köyde birazcık kalabalıklaştık arkadaşlar. Kalabalık olduk. <clears throat> Beraber tarlayımızı da toplayacağız. Arkadaşlar bu set, burada bir tane setimiz vardı. Ama o seti mecburen şeyde gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Demir golemden kalma arkadaşlar. Burada masa gibi bir şey kullandık. Bunun ismi neymiş? Bunu burada kullandık arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere altmış dört tane şeyimiz var arkadaşlar. Şöyle kenarda altınlarımız var mo süs olarak arkadaşlar. Şurada da sandıklarımız var. Yedek, yedek sandıklarımız. Altı böyle arkadaşlar buranın. Alt girişi böyle. Şimdi şu kapımızı açalım arkadaşlar. Şuradan hemen kolayca şöyle çıkıyoruz. Evimize doğru gidelim arkadaşlar. Üst kata doğru. Neye çıkamadık? Hoppa. Ha, tamam. Şöyle. Kapıyı açıyorum. İçeri giriyorum ve gösteriyorum arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar camlarda böyle perde gibi bir şey yaptım arkadaşlar. Böyle dekorasyon verdik. Şuraya da arkadaşlar sizin için yazdığım kitaplar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar isminizin olduğu kitaplar var şurada. Bir sonraki videoda arkadaşlar sizin de isminizi okumamı istiyorsanız bu kitaplarda arkadaşlar kanalıma abone olup da arkadaşlar bildirimleri. Bir de yorumlarda yazın arkadaşlar ben abone oldum diye. Her bir yorumunuzu okuyorum arkadaşlar. Her bir yorumunuz benim için çok önemli. Şurada da iki, iki kişilik bir yatağımız var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şurada böyle bir savaştan kalma bir okumuz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle bir okumuz var. Balkonu bir size göstereyim arkadaşlar. Balkonu zaten yavaş yavaş da akşam oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimiz çok iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köylüler de yavaş yavaş evine kaçmaya çalışıyor. Biz köylüleri boş verelim arkadaşlar. Şimdi biz evimize giriyoruz. Yeteri kadar odunumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada stoklamıştık odunlarımızı. Şimdi arkadaşlar bizim buradan bir şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Ne ihtiyacımız var? Crafting Table'dan ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki şuraya giriyoruz. Çapaya basıyoruz. İki tane şeye ihtiyacımız var. Şimdi alalım çubuklarımızı, sopamızı alalım arkadaşlar. İki tane de al. Bakalım kaç tane sopaya ihtiyacımız var. Tamam. Bir tane çapamız yeter. Tamam. Çapamız bir tane tek yeter arkadaşlar. Şimdi tıklıyorum ve uyuyorum arkadaşlar. Bunu da yani köylüler için ya da arkadaşlar ya da misafirimiz gelirse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köylüler şöyle köylüleri öldürüyorlar arkadaşlar. Ben kaçayım. Fazla olanlar zaten ölecek arkadaşlar. Bu kadar yer yok. Köyümüzde o kadar yer yok arkadaşlar.
Bakalım kim kalmış kim ölmüş arkadaşlar. Öncelikle böyle sağıma bakıyorum. Creeper Creeper olmasını istemiyorum arkadaşlar. Creeper'ları sevmiyorum. Çünkü patlıyorlar arkadaşlar. Köyün kahramanlığı devam ediyor bakalım. Bir de aha Creeper. Arkadaşlar Creeper. Bir de iskelet var burada. Şöyle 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 işini bitirdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakalım Creeper neredeymiş? Canım Creeper. Creeper'ı şöyle tuzağımıza doğru çekelim arkadaşlar. Bakalım geliyor mu arkadaşlar? Gel bu gel. Gel canım. Arkadaşlar şöyle köyden uzak bir yerde patlatsın kendini. Neredesin? Hop. Creeper. Arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz arkadaşlar suya da düşersek. Zombiler de şöyle. Manyak mısın sen? Manyak mısın sen? Manyak mısın baba sen? Manyak mısın sen baba? Arkadaşlar gördüğünüz üzere biz hiçbir şey yapmadık. Patlamasın diye o kadar da uğraştım ama sonunda kendini patlattı arkadaşlar. Manyak bu. Yani manyaklar arkadaşlar. Creeper'lar hepsi manyak. Şöyle hızlıca şurayı kapatalım arkadaşlar. Çevreyi biz yıktık arkadaşlar. Burayı biz kapadık. Creeper yaptı ama yine de suç bizim arkadaşlar. Creeper'a resmen gel burayı boz dedik arkadaşlar. Şimdi şuradan kaldık. Kaldık kalmadık. Şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen toprak alalım arkadaşlar. Hemen elimizle kıralım. Çapaya mapaya hiç gerek yok. Hemen şöyle alıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Yapmazsak köylüler düşüyor çünkü. Şimdi köylüler düşmesini istemem arkadaşlar içine. Bizim yüzümüzden köylülere zarar gelmesini istemem arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yanlış oldu yine. İki tane şuradan alırım. Şuradan da şöyle arkadaşlar.
Şuradan bir tane daha aldık mı olur. Şöyle koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dümdüz bir alanımız oldu. Evet arkadaşlar, şimdi tarlamıza doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi tarlamıza doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu tarla bizim, gördüğünüz gibi hiçbir köylü dokunmuyor arkadaşlar. Çünkü bu ev de bizim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şeylerden kurtulmak çok zor oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle tarlamızı, tarlamızdaki arkadaşlar tohumlarımızı, samanlarımızı alıyoruz. Hasadımızı, daha doğrusu hasadımızı alıyoruz arkadaşlar. Hasadımızı alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlıca on tane tohumumuz oldu yine. Hemen arkadaşlar hızlıca şöyle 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 full tarım yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi serimiz full tarım üstüne arkadaşlar. Patatesimiz şöyle gitti. Patatesi alırız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle şöyle alıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O videoyu size gösteremedim arkadaşlar. Oradan da bir şey olmaz. Hiçbir şey kaybetmedik arkadaşlar. Bir şey olmaz yani. Şuradan şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hızlıca şöyle kıralım şunları. Hemen kırdık şöyle arkadaşlar. Şimdi şöyle yirmi beş tane oldu arkadaşlar. Şimdi şunları gözü, gözünüzün önünde ekiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tohumlarımız oldu. Şimdi çapamızı da şurayı da şöyle yaptık arkadaşlar. on üç tanemiz hala var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi şuradan şöyle hala yapıyorum arkadaşlar. Hala altı tanesi kaldı arkadaşlar. Şimdi şurayı da şöyle yapıyorum. Bir de buraya tamam. Arkadaşlar bir de tohumları fazla fazlasıyla veriyorum. Arkadaşlar şimdi bunları da şöyle ektik bir. Oldu bakalım başka on üç tane ne tohumumuz var arkadaşlar. on üç tane de şey tohumumuz var. Karpuz tohumu sanırım. Şimdi şöyle hemen ağır modundan alalım arkadaşlar. Full tarım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir önceki videomuzda hatta arkadaşlar köylülerle gördüğünüz o videoda görmüşsünüz sanırım. O videoda arkadaşlar köylülerle tarım yapmıştık. Bildiğiniz üzere arkadaşlar. İzleyenler biliyordur arkadaşlar. Tarım, full tarım videomuzdu arkadaşlar.
Şimdi bunları da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bir havuçlarımızı bir ekelim arkadaşlar. Havuçlarımızı şöyle ekiyorum. Şimdi arkadaşlar samanlarımızı vesaire karpuzlarımızı arkadaşlar. Şöyle hemen kapımızı açıyoruz. Erzak depomuzu tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle tohumlarımızı bırakalım. Artan tohumlarımızı. Şöyle arkadaşlar samanlarımızı da şöyle bırakıyoruz. Lazım olur. Hatta şu ıvır zıvırları da bırakacağım arkadaşlar. Hatta şu baltayı bile bırakabilir miyim? Bırakmam. Şu elması, eski botları. Yok, bunları bırak. Kitabı da bırak arkadaşlar. Şu an kitaba ihtiyacımız yok. Köylü yumurtası. Buna da ihtiyacımız yok. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarımımızı yaptık. Full üstümüzde de boşalttık arkadaşlar. Tarımımız full oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kolay, çabuk çabuk da büyüyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey sizin gözünüzün önünde. iki dakikada yaptık gördüğünüz üzere. Burada böylesi arkadaşlar. Burası böyle oldu. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Like düşüyor. Bir önceki videoda söylediğim gibi arkadaşlar like like şeyimiz çok az arkadaşlar. Like beğenenler çok az arkadaşlar. İzleyenler çok ama beğenen yok arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu köylü için bakın. Şu köylüye bak. Tipe bakın arkadaşlar. Yani arkadaşlar abone olun arkadaşlar. Bu tarz videoları bu üçüncü bölümümüz için üçüncü yok pardon arkadaşlar dördüncü bölümümüzü istiyorsanız arkadaşlar, bu köyde dördüncü bölümünü istiyorsanız böyle size arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hale devam ediyor köyün kahramanı arkadaşlar. Aslında videonun başında söylediğim gibi arkadaşlar ismini okuduğum iki kişi videoyu birazcık ilerletmiş olabilirsiniz başında. Şimdi okuyacağım size arkadaşlar. Mehmet, şimdi de söyleyeceğim arkadaşlar. İki kişi yine abone olmuştu. O iki kişinin ismini videonun sonunda da söyleyeceğim arkadaşlar. Mehmet videomuzu kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Video, videoyu beğenmiş mi beğenmemiş mi orayı bilmiyorum. Ona bakmadım. Ve bir de Ozan arkadaşlar. Bu iki kişi abone olmuş kişiler. Dün farklı iki kişinin ismini okudum. Bugün farklı iki kişinin ismini okudum. Abone olun bir de arkadaşlar, yorumlara bırakın arkadaşlar. Ben isminizi, sadece isminizi yazmanız yeterli olur arkadaşlar. Benim için o yeterli olur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup da arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.